İnsanların yaşamını kabusa çeviren olayın temelleri bundan yaklaşık altmış yıl önce Ekim bin dokuz yüz elli yedide atıldı. Dünyayı saracak kabus Almanya Aachen'de başladı. Grünenthal firmasının ürettiği Contergan adlı ilaç hamilelerde uyku problemlerini ve sabahları duydukları kimi rahatsızlıkları gidermek için üretildi. bin dokuz yüz elli yediden bin dokuz yüz altmış bire kadar Batı Almanya'da piyasada kaldı. İlaç Avustralya'ya kadar kıtalar arası bir dağıtım ağına çıkmıştı. Dönemin haberleşme ve etkileşim koşulları bugün gibi değildi. elli ülkede satılan thalidomid etkin maddesine sahip farklı ilaçlar vücutlara yayılmaya başlamıştı. Sonuç ağır oldu. doksan binden fazla düşük, on binden fazla sakat ve ölüm meydana geldi. Reçetesiz satılan bu ilacın prospektüsünde hamile kadınlar, anne ve çocuklar tarafından güvenle kullanılabileceği yazıyordu. Oysa yeterli testler yapılmamış, hatta kimi denemelerde toksik durumlar fark edilmişti. İlaç yine de piyasaya sürüldü ve dönemin en çok satan ürünlerinden oldu. Zamanla sayılar artmaya başladı. Bebeklerin elleri ve ayakları gelişmiyor, kasıktan ya da omuzdan kolsuz, bacaksız, deforme uzuvlar ortaya çıkıyordu. Bebeklerde körlük ve sağırlığa da rastlanıyordu. Heinrich Mückter, Hitler'in ırk çalışmalarının hevesli doktorlarından biriydi. Tifo için aşı geliştirmekte olan Mückter, bu uğurda yüzlerce mahkumun ölümünden de suçluydu. Tifo virüsü vücut dışında yaşayamadığı için Nazilerin rehin aldıkları masum insanlara enjekte ediliyordu. Bu psikopat adam yüz binlerce insanın hayatını kabusa çeviren Contergan adlı ilacın da mucidiydi. Thalidomid projesinin başında bulunan adam, Nazilerin yargılandığı ünlü Nürnberg mahkemelerinde hüküm giymiş Otto Ambros'tu. Aslında Grünenthal firmasının tarihinde Nazilerin yeri çok ayrıydı. Firma direkt Nazi Partisi üyesi Witz kardeşler tarafından parfüm ve temizlik ürünleri geliştiren bir kimya şirketi olarak kuruldu. Bu şirket savaş sonrasında Nazi doktorları için gizli bir cennet olacaktı. Tüm dünyada sayı artıyor ama kusurlu doğumların nedeni tam olarak bilinemiyordu. Zaman geçtikçe gözler Contergan'a çevrilse de Grünenthal suçlamaları reddediyor, hatta üstünü kapatmaya çalışıyordu. İlaç piyasaya çıktıktan dört yıl sonra bin dokuz yüz altmış bir yılında Hamburglu bir çocuk doktoru olan Lenz tarafından mercek altına alındı. Lenz özellikle erken hamilelik dönemindeki thalidomid kullanımı ve kusurlu doğumlar ile ilgili kanıtları Grünenthal'e sundu. Kasım ayının ortalarına doğru firmanın artık kaçacak deliği kalmamıştı. Contergan toplatılmaya başlandı. Davalar açılmaya başladı. İlk dava Nisan bin dokuz yüz yetmişte karara bağlandı. Grünenthal ilacın yıkıma uğrattığı ailelere toplam yüz milyon mark ödemeye mahkum edildi.
Talidomidin mağduru olmayan sadece iki ülke olduğu söyleniyor. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri. Kimi kaynaklarda darbe döneminde ülkenin thalidomid maddesine ve ilaca para ayıracak durumda olmadığının altı çiziliyor. Fakat gerçek çok farklı. Olayın ardında aynı zamanda İstiklal Madalyalı bir kahraman yatıyor. Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün. Bu bilim insanına çok şey borçluyuz. Thalidomid etkin maddeli ilaçlar tüm dünyada farklı isimlerle aspirin gibi satılırken Profesör Aygün Sağlık Bakanlığı'nı ilaca karşı uyarıyor ve ülkeye girişine engel oluyor. Bugün ülkemizde thalidomid kullanımına bağlı hiçbir vaka yoktur. Amerika, talidomidin ülkeye girişine engel olan Francis Oldham Kelsey adındaki doktoru milli kahraman ilan edilip dönemin başkanı Kennedy'nin elinden ödülünü alıyor. Profesör Aygün ülkemizde neredeyse şarlatan ilan edilmeye kalkışılıyor. Almanya'da adına enstitü kurulan bu değerli bilim adamımız ayrıca bin dokuz yüz elli yedi yılında amniyotik sıvıda ilk kök hücreyi geliştirmeyi başarmıştır. Tüp bebek denilen ve gen araştırmalarında çığır açan çalışmalar yapmıştır. Bugün Almanya'da yaşları kırk sekiz ile elli iki arasında değişen yaklaşık iki bin yedi yüz Contergan mağduru yaşıyor. Grünenthal'ın hasta yakınları ve hastalara karşı vurdum duymazlığı sabırları çoktan taşırmıştı. İlk kurbanlar durumu aynı zamanda en trajik olanlardı. Kusurlu doğan bebeklerde sorunun ne olduğu bilinmediği için net teşhis koyulamıyor ve kimileri beş altı yaşından sonra zihinsel engelli olabilecekleri sebebiyle akıl hastanelerine yatırılıyordu. Aslında zihinsel olarak hiçbir problemi olmayan çocuklar hasta olan çocuklarla aynı koğuşlarda kalmak durumunda kalıyor ve onlarla benzer tedavilere maruz kalıyordu. İlacın Almanya'daki etkileri kanıtlanınca haber tüm dünyada hızla yayılıyordu. İngiltere'de ilacı kullanan bebeklerde hayatta kalma oranı bire on seviyesindeydi. Yani yaşayan her bebeğe karşı onu ölüyordu. Bugün İngiltere'de thalidomid kullanımına bağlı sorunlarla yaşayan dört yüz yetmişin üzerinde hasta var. Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'da kusurlu doğumların yanında hükümetlerin anlaşılamaz sert tutumu, hukuksal mücadelede son derece zorlu süreçler yaratıyordu. Grünenthal, fantastik tarihine rağmen bugün hala faaliyette olan dokuz yüz yetmiş beş milyon avro geliriyle dev bir şirket konumunda. Firmanın merkezi hala kurulduğu yer olan Stolberg kasabasında. Kasaba aynı zamanda thalidomid çocukları denilen mağdurlar tarafından sıkça ziyaret ediliyor. Firma çalışanlarının mağdurlarla diyaloğa girmesi kesinlikle yasak. iki bin yedi yılında televizyon kanalı A R D için çekilen Contergan filmi büyük etki yarattı. Dosya tekrar açılıyor, mağdurların geri kalan hayatları ve bakımları için yeniden bir değerlendirme yapılıyordu.
Mahkeme Grünenthal'ı elli milyon euro ödemeye mahkum etti. Bunun sebebi olarak hayatta kalan mağdurlar için önceki ödenen tazminatın tükenmiş olması gösteriliyordu. Thalidomid bugün piyasada ve çok önemli işlere de yarıyor. Bu etkin madde cüzzam ve bazı kanser çeşitlerinde, hatta AIDS tedavisinde dahi kullanılıyor. Thalidomidin hamilelerde kesinlikle kullanılmaması gerektiği ilaç kapsüllerinin üzerine dahi resimlenerek basılıyordu. Bu olayın ardından ilaç üretim ve denetimlerinde yeni standartlar belirlendi.